Merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz tekrar videoya. Bugün The Isle Legacy oynuyoruz. Ee, Giga'yım. Full'üm şu anda. Ee, bir karnım acık. Aslında full'üm ama İkizlere yakınım diye düşünüyorum. Oraya doğru gideceğim. İkizler neredeydi ya? Şurada bir yerde. Yani şurada bir yerde oluyor. Oraya doğru bir gideyim de. Sanki ufak tefek bir sesler duydum. Raptor sesi gibi bir şey duydum ama tam emin değilim. En azından öldürürüz, yatarız üzerine. Karnımız acıkınca yeriz. E, bu arada Türk serverındayım şu an. Legacy Türkiye serverındayım. Oyuncular full Türk şu an serverda. Haberiniz olsun. Hadi videoya geçelim. Ya bir kükresek mi ya gitmeden önce? Heh. Bakalım ses gelecek mi? Bir geldi gibi ama sessizleşelim. Aha bak başladılar. Oo. Kimin sesi bu? T-Rex mi? Yo, bu da Giga. Oha, bağırmaz olaydım keşke. Bu ne lan? Oha. Ne oluyor? Nerede bunlar? Oğlum ne oluyor? Bir bağırmaya baktı her şey. Bu ne ya? O ne? T-Rex. Raptor mu? Ne var orada? Bir sürü şey var. Oo, anırdılar. Anırdılar. Ben oraya nasıl gideyim ya? Nerede bunlar? Beni gördüler mi acaba? Şuradaki bak, Raptor'la mı savaş? Raptorlar çevirmiş etrafını. İki tane Giga T-Rex mi? Oy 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 oy. Bir şeyler oluyor ama. Aha, ah, ölmedi. Oo, sarı fena yaptı bak işi. Sarı kaçtı. Bu ne? üç Raptor. bir Giga, bir T-Rex. Oğlum. Büyükler alır bu maçı. Bu nedir lan? Biz acıktık mı? Bizim durum ne durumdayız? seksen yediye düştü. Oy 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 oy. Of of of. Ay ay ay, ısırırlar bak, ısırırlar. Ben fazla yaklaşmayayım da <laughs> ağzıma sıçarlar. Uzak dur baba. Gigalar migalar ölürse burada, T-Rex'ler ölürse bedava yemek olur. Ben de dalarım. Hepsi yaralı zaten şu an. Server'ın kurallarını da okumadık ama hadi bakalım. Aha, Raptor gitti. Aha, Raptor gitti. Büyükleri mi öldürsek? Ne yapsak ya? Ha. Kükreyim şöyle.
Oğlum siz iki üç tane raptor saldırılır mı onlara ya? Az ahal saldırılmaz mı ya? Dön dön dön. <laughs> Isırıp duruyor bak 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 bak. Şerefsizlere bak. Oha. Oha oha. Aha. Olaylar olaylar. Diğer raptor ha, o yaşıyor. En azından kanamalı var abi. Benden, ben fullüm değil mi? Aynen. Ben fullüm. Yaklaşma lan. Biraz daha canınız gitsin. Allah aşkına. Aa, diğeri de öldü. Aha, hadi başladık. Hadi oğlum. Uf, çok kanama verdi herhalde. Kalk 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 kalk, sıçacaklar ağzıma. Eğildi. Amanın. Kaçta? yirmi dört verdi bir de. Oğlum ben ne? Dinlenmem lazım. Sirius'tayım. Ya öldüm aman ha. Çok kötü canım acıttılar. Ya dersini aldın dedi, git dedi. Allah aşkına. Üç tane raptor nasıl kapı tuttular ya? Ya öldü bile. Bana geliyor da. Battı balık yan gider aga vallahi. Battı balık yan gider. Ben gene öldük amına koyayım.
Öldüm ya. Tüh. Neyse arkadaşlar. Partı kesiyorum. Tekrar şey yaparsınız diğer kesitlerde. Hadi bakalım, görüşmek üzere. Evet arkadaşlar. Merhaba tekrardan. İkinci kesite hoş geldiniz. Şu an T-Rex'e girdik diyecektim. Kulelerden ilerliyorum. Çok sesler geldi orada. Otçul sesleri galiba. İkizlere doğru gidiyorum gene. yüzde altmış açım. Yine Türk serverındayım. Ay Yıldız'dayım. Açıklama kısmına koyacağım ama buranın Discord'unu koyacağım. Oradan bakarsınız. Çok ses geliyor ama ne oluyor lan orada? Türk sunucusu Ay Yıldız'dayım. Yine bir makara kikiri dönüyor herhalde action'dan. Ne oluyor oğlum? Allah. Oha, aha, gördüm gördüm. Siz gördünüz mü? Bak şurada bak, tam şurada. Kafamın tam önünde. Oo oo oo. Trike var, trike. Trike yok. Aha bak bak bak, trike'a bak. Allo allo allo. Sıkıştırmış. Anırıyorlar vallahi. Uf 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 uf. Açım gençler, geliyorum. Ne oldu lan? Sen git lan. Sen şunu ölmesin. Hadi oğlum, başka kimse olmasın ya. Bu küçük öldü. Aha, görmesinler. Görme Allah, görme Allah. Küçük göl tarafındayım bak. Büyük bağır bağır. Senin sesim, sesimi duymazsın bağırdıkça. Eğil artık. Heh, eğil artık. Eğil artık. Güzel olur. Küçük göl tarafındayım arkadaşlar, ikizlerde. Büyük şurada bir yerde kaldı. Bilmiyorum. Tamam, nerede? Bir allo var. Bir allo. İki tane, üç tane olmuş. Trak da var orada. Allo bir. Aha gördüm, kilitlenmiş vallahi. Aha bak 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 bak. Ay ay domuzlara bak. Aman aman. Ama o muhabbete bak. Arkadaşlar. Atla vallahi, hadi kardeşim. Görmedi görmedi görmedi. Hadi oğlum. Kırıldı bacağı. Kırdım. Ha sıçtım abi. Öldü. Heh. Hadi hepiniz ölün lan. Hepinizi öldüreceğim lan. Oğlum öldü. Dönmüyor lan bu. O da gitti. Vurma. Vurma. <laughs> Ben sıkıştırdım seni. Ha, öldüm öldüm öldüm. Dön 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 dön. Çok kanıma çok kanıma hepsini dağıttım. Uuu ölüyorum. Ölüyorum ha. Ha ölmemiş lan o. Beni kandırmış. O bacak kırıldı zaten onun.
Bu sefer öldü işte. Ya. Arkadaşların intikamını mı alacaklar, ne yapacak? Gel. Bu beni öldürecek ha. Beni öldürecek ha. Ha. Öldüm sandım. Çok heyecanlıyım. Dön dön dön. Öldüm anasını satayım. Yine öldüm ben. Yine öldüm ben. Arkadaş. Heh. Kırıldı bacağın. Defol git. Eşek. Öl- öleceğim ki ben onu öldürene kadar ya. Of. Oğlum T-Rex kaç vuruyor ya? beş yüz doksan iki vuruyor. beş yüz doksan iki bu ne ya? Öldüm bittim ya. Bunu öldüm anasını satayım. Ciddi. Lan! Hiçbir işe yaramaz dedim bunun vuruşu ya. Eh. De anasını be.